Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Hatırlıyorsunuz ki en son demir, bayağı bir demir bulmuştuk. Demir zırh, ayakkabı falan yapmıştık. Orası pek görülmemiş galiba. Üzgünüm ondan dolayı. Her neyse. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şu an kalkanım var. Zırhım var. Botum var. Fırında da vardı. Pişmiş galiba. Bakalım hemen. Evet, 10 tane pişmiş. Biraz ağaç da toplamıştım ben. Kömür şey yapmak için. Demir kömürü. Onun kömürü işte. Evet arkadaşlar, şöyle çalışma masasına gelelim. Burada bir pantolon yapalım bence. Pantolon şöyle. Şöyle bir pantolon. Alın pantolonunu. Yapacak da bir şey kalmadı galiba. Evet. Şimdi tek şapkam eksik. Neyse, demir daha fazla demir bulabilecek miyiz? Bakalım. Bu arada acıkmışım. Açlığım çok fazla. Oyunda kasmasa iyi de kasıyor biraz. Neyse.
Kır şunu. Evet, tamam. Gidelim. Ölmeye çalışacağım. Ölmek istiyorum. Canım olsun diye. Koyayım bunu. Nereye koyayım? Nereye koysam acaba? O benim olduğum yerlerde. İlla. Nerede benim şey oldu? Ya buradan. Altımı ettim şey misin diye. Yanımda geçirmeye çalıştım bir yandan. Yatağımızı koyalım. Lan. Ulaşma. Yatağımızı koy. Ayarlayalım. Yeniden normal noktamızı. Nereye koyabiliriz? Acaba nereye koyabiliriz bunu? Şuraya gidiyor. Koy şuraya. Tamam. Atla. Çabuk. Heh. Ya yarım canım gidiyor ya sadece. Oğlum ne oluyor? Allah Allah. Atlayamadım bir türlü. Evet, tamam. Bir buçuk can gitti. Evet arkadaşlar, açlığımız ve canımız yenilendi. Sıfırdan yepyeni bir can. Evet biraz saçma oldu. Olsun. Sıkıntı yok. Neyse. Devam edelim. Bakalım arkadaşlar, demir bulabilecek miyiz bu bölümde? Hep beraber göreceğiz. Ya aslında evde yapmamız lazım. Arkadaşlar ben aslında bu bölümde tamamen ölüp başka bir seri yapmayı düşünüyorum.
Neyse arkadaşlar, yani şöyle. Bu bölümde öleceğim. Her şeyin yerini unutacağım falan vesaire. Zaten ölümünde kayboluyorum. Ondan sonra da işte bir yer bulacağım. Yok, başka bir şey açacağım. Orada eşyalarımızı vesaire ev yapacağız. İşte ejderhayı öldüreceğiz. Yalnız bir arkadaşımla yapacağım bunu. Biliyorsunuz zaten. Geçen bölümde birisi girmişti. Appendix 1820 miydi? 1854 miydi? Öyle bir şeydi. Girmişti çok garip bir şekilde. Ben de bilmiyorum nasıl olduğunu. Appendix tanıyor musun diye sordu. İşte tanıyorum evet falan filan. Öyle garip bir konuşma oldu aramızda. Oynadık biraz. Ama galiba artık şey olmayacak. Yanımızda olmayacak. Ama yepyeni bir seri yaparsam belki onu da yanıma alabilirim. Onunla da oynayabiliriz demek istiyorum. Ha neyse. Devam edelim biz. Bu arada bir sonraki videomuz ejderhayı çok kısa bir sürede de öldürmek olacak. Mod istiyor musunuz arkadaşlar? Mod. Ne modu istediğinizi yorumlara yazın. Ben ona göre bir mod yapmaya çalışacağım. Yalnız bir şey var, ejderha bana doğru geliyor. Ejderhayı öldürmeye çalıştım daha önce. Ejderha beni öldürmek için elinden gelen şeyleri yapıyor. Yani gerçi şey yapabilirim ben. Yani adı nedir? Bir mod var. O modda kırdığın şeylerden işte OP eşyalar çıkıyor. Öyle öleceğim bu arada. Ölmeyeyim lütfen. Eşyalar falan şey oluyor, geliyor. Öyle yani güzel bir mod. Onu yapmaya çalışacağım. Bakalım. Yükleyecek miyim? Yüklersem yaparım. Adı ne bu arada o modun? Modu bir YouTuber oynamıştı. Neyse açıklama koymuşlar zaten, oradan bakarım. Yüklerim. Gerekirse. Neyse devam edelim.
Neyse düştüm. Çık şu içeriden. Zombi de. Bir zombi. Aa. Bir zombi. Hayır. Git. Git. Arkadaşlar ölmek istemiyorum burada ya. Şimdi değil. Videosu nasıl biraz? Ya videoyu açar açmaz ölmek olmaz. Yakışmaz bize. Racona ters. Bana ters. Ah tamam. Ya 1,5 saat olduğunda kapatmayı düşünüyorum videoyu arkadaşlar. Önceki video bayağı uzundu. Bir saat olmadı. 45 dakika oldu ama iyi. O sıkıntı yok. Eğlenceliydi. Arkadaşlar. Hava bugün sorusu geliyor. Hava sizde kaç derece? Bizde 32 derece güneşli. Güneşli bir 32 derecelik bir gün. Çok zor. Arkadaşlar çok zor şartlar altında yaşıyoruz. Dilenci değilim. Lütfen bir abone, bir abone olup bir like atarsanız çok sevinirim. Bir abone, bir like. Çok da bir şey istemiyorum. Ne olur. Vallahi. Bir like, bir abone çok yemeyin bana ya. Bildirimleri de açın yani. Bakın bazılarınız bildirim açmıyor. Bildirim sıfır. Hiç açmıyor bildirimleri. Öyle. Öyle. Yani videolarda gelmiyor. Video attığımda görmüyorsunuz. Bir abone olun, bir like lütfen. Bakın beni mutlu edin. Siz de mutlu olun. Ya bu biraz zorla gibi oldu ama. Yok öyle algılamayın siz. Abone olun yeter. Neyse uzattım biraz. Arkadaşlar burada şeyim yok. Webcam'im. Gece kablo yedi sağ olsun. Çekmiyor kamera. Nerede şu anda bilmiyorum. Yatıyor bir yerde kesin. Yani bakın. Onun işi sadece kabloları yemek. Yemek yemek. Su içmek, yatmak. Abi bu dördünden başka bir şey yok.
Yani bizi kurtardığı sadece bir kere oldu. O da camın arkasındaki bir kediden. O kediden de hiçbir şey olmaz. Onun arkadaş olmak yerine kavga etti. Kurtardı bizi. Ya harbiden bizim kedi biraz kafadan yedik gibi. Ama kafadan gibi yedik demeyelim de tatlı diyelim. Biraz zombi pişmiyormuş bu arada. Çık tamam. Buraya gel. Ok yap. Etmiyormuş tamam. Bir örümcek lazım. Çıkıp örümcek öldürelim. Ben çıkayım. Geliyorum hemen. Ay sonunda. Sonunda şükürler olsun Allah'ım. Sonunda çıkabildik. Allah. Allah. Altımı ettim. Allah. Sen miydin? Altımı ettim. Yürü git. Ha. Bak. Tamam, çok güzel. Çıkmışken biraz hayvanı toplayalım diyecektim. Neden başka? Ha, orada gördüm. Sen öleceksin, ben değil. Ya sen bir git. Allah'ım yarabbim. Ha, arkadaşını öldürdüm ben. Öl lan sen de. Sen de git lan. Gel lan. Tamam. Köpekleri de alalım. Köpek bulursak yaparız. Gerçi bunu da bitirmeyebilirim yani. Sıkıntı yok. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan like atın. Başka bir survival serisi yapıyorsanız da yorumlara yazın. Yani öyle olsun.
Evet, kır. Ağaçları kır. Hayvan yokmuş bu arada. Onu fark ettim. Ah, hayvanlar çok acımasız varlıklar. Bir de vahşi hayvanlar. Çok kötü. Çok kötü. Ay. Olmasını hiç istemem. Şaka tabii ki. Hayvanları sevin. Koruyun. Kollayın. Hayvanlara zarar vermeyin. Kurban bayramında kurban edebilirsiniz. Ama normalde hiç zarar vermeyin. Vurmayın. Tavuk falan olur da yani. Şeye falan vurmayın. Kediye, köpek. Yemeğe hayvanlar. Olmaz. El nasıl? Sen de. Domuza bak, çok tatlı. Sen de büyü, tamam mı? Arkadaşlar, Minecraft'taki canlılar çok tatlı bence. Hele o aksolot var ya, ekranda görüyorsunuzdur zaten. Bir gerçek haliyle bir de oyundaki haline bakın. Fark var mı sizce? Abi bu iskeletler sorun ya. Çok büyük sorun yani. Bayağı büyük sorun. Saçımı kestirdim bu arada, hala terliyorum. Daha fazla terlemeye başladım. Ya saçı kestirdiğimizde terlememiz gerekmiyor mu ya? Öldüm. Öldüm. Ama gene aynı. O ses nerede ya? Arkadaşlar, bazen korkunç sesler geliyor. Biraz korkuyorum. Kusura bakmayın. Yani Minecraft ama korkunç sesler geliyor diye bir şey yapamam. Çünkü zaten korkunç sesler geliyor. Öyle şeyler bir şey de yapamıyorum yani. Kardeşim.
Ama bu kardeşim de bir şey açmış. Bir tane bir harita açmış. Minecraft'ı yüklediğimden beri hep onu oynuyor. Hiç yapmadım. Ne yapıyorsun da?
İşlerim var.
İşinin var diye. Ne iş ne? Ne işi? İş ne?
İşlerim var. Senin
Ne tamam.
ne?
Yok bir şey. Sen oyununa bak ya.
Hmm.
Allah'ım yarabbim. Neyse. Arkadaşlar kardeşimde de videolar gelebilir. Mod videoları.
Ne zaman acaba?
Arkadaşlar bu arada kardeşimin rol yapma videoları olabilir.
Duydum.
Bekle bakalım.
Duydum. Şov yapacaksın.
Nereden duydun?
Şov yapacaksın değil mi?
Allah belanı. Evet öyle yapacağım. Ama ne zaman bilemezsin.
Bekliyorum canım.
Ne zaman yapacağımı bilemezsin. Benim var ya çok çok kötü kod şeylerim var arkadaşlar.
Korkunç mu?
Bayağı bayağı kıllarım var.
Öldürecek misin yani?
Ne?
Öldürecek misin yani?
Yok.
Ne yapacağım?
Başka şeyler.
Mesela
Sen hiç bilmediğin şeyler.
benim bildiğim ne var acaba bugün? Bekliyorum.
Çok fazla şey var. Bilmediğim ne var diyor. Minecraft daha iyi. Benden öğrendi yani.
Lan geçen bana turuncu renginde İngilizce'de turuncu rengi ne demek sordun ya? Nasıl bir şey?
Ama unuttum.
<laughs>
Kafam dağınık. Videoları yapıyorum.
Onu nasıl unutabilirsin?
Kızım videoları yapıyorum. Kafam dağınık. İzleme bekliyorum ki kedi kameramıymış daha yeni. Ondan sonra yoksa biliyorum.
Daha yeni mi? Daha yeni mi?
Evet.
Lan geçen haftaydı. Nerede daha yeni?
Ama yediğinde sordum.
Annem söyledi. Bravo sana kedi kablo yedi.
Yalnız ben kamera alacağım ama. En iyi kamerayı alacağım. Göreceğim.
Şimdi versene.
Vermiyorum.
Ver ne oldu?
Almıyorum.
Ne oldu?
Vermiyorum.
Takla takla.
Neyse arkadaşlar. Böyle Allah.
Ya ne var?
Öl.
Ne olur?
Yürü git.
Var.
Gıcık. Korkutuyor beni. Boş boşuna. Allah'ım yarabbim ya.
Git. Öl. Öl patla. Hayır. Sakın ha. Git. Yürü git. Hayır. Hayır hayır. Sonunda. Sonunda arkadaşlar, sonunda. Burada da var.
Üst katta ev
Allah. Okçu. Okçu, okçu. Hı. Bazen isabet ediyor ama. Oğlum ikinci zombi de geldi arkadaşlar. Kaplan oyuncu 3 kişiye karşı. Kaplan oyuncu 3 tane zombiye saldırıyor. Yani 3 tane zombi kaplan oyuncuya saldırıyor. Kalkan kırılacak aslında. Allah. Arkadaşlar öleceğim galiba. Ah. Hayır. Kafamın oha.
İndirme.
Allah. O nasıl attı lan? O nasıl attı? Arkadaşlar oyunda bir bak oldu. O nasıl attı o? Allah. Şöyle git yanına. Git ve öldür. Bunu bir tek ben yapabilirim. Kaplan oyuncu benim adım be. Benim adım kaplan oyuncu be. Öl. Öl öl. Öl yeter lan yeter. Öl. Öl. Ölmüyor. Allah'ım delireceğim. Allah'ım delireceğim. Hadi lan. Allah kalkan kırıldı. Allah rahmet eylesin. Allah ölmek istemiyorum. Oğlum ölmek istemiyorum. Hayır. Aa, ödüm koptu. Allah kaç. Kaç. Suda kalsın o. Benim bir kalkanım vardı yanlış hatırlamıyorsam. Kalkanı. Şimdi senden yemedim mi? Yemek de biraz. Yemek yok.
Allah. Hayır. Öldüm. Allah belanı versin zombi. Allah belanı versin. Bulalım o yeri. Arayalım bulalım. Bulabilirsek tabii. Arkadaşlar bir dakika, arkadaşımı davet edeyim ben oyuna. Neyse.
Ya örümcek değil mi?
Başı hatta ışınlanayım bir. Şöyle. Yok. Olmadı. Aha. Arkadaşım da yok. Girmedi oyuna. Arkadaşlar bence arkadaşımı öldürmenin cezasını çekiyorum şu an. Olabilir. Neden olmasın? Arkadaşımı davet ettim şu an. Arkadaşımı davet ettim. Umarım gelir. Ben nasıl bulacağım o yeri ya? Hı? Bir fikriniz var mı arkadaşlar? O yeri nasıl bulacağım? Bakın öldüm. Oyun takılmaya başladı. Ne olacak bizim bu halimiz derken bir iskelet çıkıyor karşımıza.